Bugün Beyaz Saray'da aptal mısın, geri zekalı mısın sorularıyla çalkalandı. Evet, Nancy Cordes'e Trump dedi ki aptal mısın, geri zekalı mısın? Neden diye sorduğunuz zaman biliyorsunuz Afgan asıllı iki, iki kişi National Guard'dan iki kişiyi öldürdü ve yani bunun için dedi ki Afganistan'daki insanları, bu tip insanları niye Amerika'ya soktunuz? Bunu bu yüzden Biden hükümetini suçladı. Nancy Cordes de neden Biden hükümetini suçluyor, suçluyorsunuz gibi sorusunun karşısında sen geri zekalı mısın dedi. Evet, bu tip insanlar geldiği zaman ülkeye, Amerika'ya Biden hükümeti tarafından bunların alınmaması gerekiyordu. F B I'de de çalışmış olsalar, Amerikalılara yardım da etmiş olsalar bu tip insanların artık Amerika'da yeri yok dedi. Böyle geri zekalı soruları bana niye soruyorsunuz? Hiçbir kafanız çalışmıyorsunuz diyerekten Nancy Cordes'e üstüne yürüdü ve topluluk içinde hiçbir şekilde kimse bu, bu sorusuna karşı, böyle bir aptal mısın sorusuna karşı Beyaz Saray'da kimse başka bir şey diyemedi. Yani evet, Trump hükümeti diyor ki artık bu tarz insanların ülkeye girilmesi yasaklansın. Biden hükümeti kabul olunmamıştı. Yani Nancy Cordes bugün tamamen salaklığıyla, böyle sorularıyla Beyaz Saray'da suçlandı.